ÖABT Karışık Soru Çözümü yirmi altı. D kare y bölü, burası yanlış yazılmış. D kare x olmaz. Dx kare. D kare y bölü dx kare artı üç çarpı dy bölü dx artı iki y eşittir sıfır. Y sıfır üç, y türev sıfır eşittir eksi beş. Başlangıç değer probleminin çözümü için y eksi bir değeri kaçtır? Öncelikle şu diferansiyel denklemi düzgünce yazalım. Burası y'nin ikinci türevi. Burası artı üç y'nin türevi artı iki y eşittir sıfır. Karşımızda ikinci mertebe sabit katsayılı bir diferansiyel denklem var. Ve karşısı sıfır olduğu için homojen bir diferansiyel denklem. Bunun genel çözümü sadece homojen çözümünden oluşur. Bunu bulurken de karakteristik denklemin köklerini bulup homojen çözümü yazacağız. Videonun altına yorumlar kısmına bu konuyla ilgili konu anlatım videosunu bırakacağım. Burada y'nin ikinci türevi yerine r kare, y'nin türevi yerine r, y yerine bir yazarak karakteristik denkleme ulaşıyoruz. R kare artı üç r artı iki eşittir sıfır. Bu işlemsel süreci ne zaman yapabiliyoruz? Katsayıların sabit olması lazım. İkinci mertebe, üçüncü mertebe, daha yüksek mertebeden diferansiyel denklemler olması lazım. R, R artı ikiye artı bir şeklinde ayırdık onu. R artı iki çarpı R artı bir ayrıldı. Buradan R'nin birisi eksi iki geldi. Biri, R'nin birisi de eksi bir geldi. İki tane farklı reel kök geldi. Bu durumda çözümümüz y eşittir c bir çarpı e üzeri eksi iki x artı c iki çarpı e üzeri eksi x. E üzeri eksi x ile e üzeri eksi iki x'in yeri farklı olabilir. Çok önemli değil. Başlangıç değerleri olmasaydı soru burada biterdi zaten ama başlangıç değerlerimiz var. O başlangıç değerleri c bir ve c ikiyi bulmamız için. Bize türev de gerekecek. Şunun türevini de bir alalım. E'nin türevi e üzeri fx gibi bir ifadenin türevini alırsak e üzeri fx'i aynen yazarız. Çarpı üstünün türevi yaparız. Buradakinin türevi de eksi iki c bir e üzeri eksi iki x oluyor bu nedenle. Burası da eksi c iki e üzeri eksi x oluyor. Tamam. Y'de sıfır koyunca üç çıkması lazım.
X yerine sıfır koyunca y üç çıkacak. üç eşittir C bir çarpı x yerine sıfır koyarsak e üzeri sıfır zaten orası bir eder. C iki çarpı burada e üzeri sıfır o da bir eder. Buradan C bir artı C ikinin üç olduğu bilgisi geldi. İkinciye geçelim şimdi. Türevde sıfır koyunca x yerine sonuç eksi beş çıkacak. Eksi beş eşittir. Eksi iki C bir çarpı x yerine sıfır koyunca orası bir. Eksi C iki çarpı buraya sıfır koyunca orası yine bir. Buradan da eksi iki C bir eksi C iki eşittir. Eksi beş sonucu geldi. Alt alta toplayınca C ikiler birbirini direkt götürüyor. Eksi C bir eşittir eksi iki geliyor. C bir eşittir iki. C bir yerine ikiyi koyarsak C iki ise bir çıkar. Ve bizim diferansiyel denklemin tam çözümü y eşittir C biri iki bulduk. iki e üzeri eksi iki x, C ikiyi bir bulduk artı e üzeri eksi x'tir. Bizden bunda x yerine eksi bir koymamız isteniyor. Buradaki y normalde yx'tir de biz yanına x'ini yazmayız. X'e bağlı fonksiyonu. Hadi y eksi bir diyelim şimdi. X yerine eksi bir koyuyoruz. iki e üzeri buraya eksi bir koyarsak burası iki olur. Buraya eksi bir koyarsak orası da bir olur. iki e kare artı e sorumuzun cevabıdır. iki e kare artı e. Cevap B şıkkı. Oldukça teknik bir soruydu. Bütün yapılması gereken işlemleri bilmek gerekiyor ve sakin bir şekilde sonuna kadar götürmek gerekiyor. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.